Sarayatik Mahallesi'nde metruk bir binada yangın çıktı. Kullanılmayan metruk evde bilinmeyen bir nedenle çıkan yangın mahalle sakinlerinin de paniğe kapılmasına neden oldu. Mahalle sakinlerinin ihbarı üzerine olay yerine gelen itfaiye ekipleri hemen söndürme çalışmalarına başladı. İtfaiye ekiplerinin zamanında müdahalesiyle yangın kısa süre içerisinde çevredeki evlere sıçramadan kontrol altına alındı. Yangının kontrol altına alınmasıyla çevredeki ev sahipleri de rahat bir nefes aldı.